Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kıymetli dostlar, bir Ramazan'da yine beraberiz. Bizi bugünlere kavuşturan, bu iklime kavuşturan Rabbimize sonsuz kez hamd ediyoruz. Sevgili dostlar, bugün Ramazan'ın birinci günü ve biz Ramazan'ın birinci gününe Ramazan ayetiyle başlayacağız. Bugün sizlerle Ramazan ayeti diye bilinen Bakara suresinin 185. ayetinin ilk bölümünden yola çıkarak Ramazan ve Kur'an ilişkisine dair bazı notları sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim inşallah. Estağfirullah. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâs ve beyinâtin minel huda vel furkan. Femen şehide minkumuş şehre felyesum ve men kâne merizan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar. Kıymetli dostlar, ayetin geri kalan kısmını bilerek okumadım. Daha çok üzerinde duracağımız, daha çok hakkında konuşacağımız, anlamaya çalışacağımız bölüm ayetin ilk bölümü. Çok kısa bir biçimde ayetin bu bölümünü hülasa etmeye gayret edeceğim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayı ki o öyle bir ay ki onda Kur'an indirildi. Böyle başlıyor ayet. Ayetin ilk kelimesine, ayetin vurgusuna dikkat çekerek muhabbete giriş yapmak istiyorum. Normalde tüm cümlelerde cümlenin vurgusu, cümlenin faili merkezdedir. İşi yapan, işi kılan belirlenmeye çalışılır. Fakat görüyoruz ki burada Rabbimiz ben Kur'an'ı indirdim demeksizin, Kur'an'ı ben gönderdim demeksizin Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an demekte ve ayete Şehru Ramazan diye tabiri caizse bütün projeksiyonu, bütün ilgiyi Kur'an Ramazan ayına çekmekte. Dolayısıyla bizatihi aslında bu giriş Ramazan ayını merkeze alan bir giriş. Dolayısıyla biz Ramazan ayının bizatihi mühim bir ay olduğunu öğreniyoruz. Zira Rabbimiz Kur'an'ı ben indirdim demek yerine Ramazan ayı öyle bir ay ki Kur'an o ayda indirildi diyerek edilgen bir cümle kipiyle Kur'an'ın Ramazan ayında indirildiğini beyan ediyor. Ramazan ayı.
Birçoğumuzun bildiği üzere ehline malum bir güzelliği hatırlatmakta fayda görüyorum. Orucun ilk farz kılınacağı ayın Ramazan ayı olarak tesmiye edilmesi hem de bir sıcak ayda, yani sahabenin ifadesiyle, bir Arap'ın ifadesiyle onların sıcaktan müşteki oldukları bir ayda Rabbimiz o ayı Ramazan kelimesiyle ifadelendiriyor. Kelimenin kökü Arapların bile sıcak diye müşteki olduğu bir zaman diliminin, bir mevsimin yağmura, serinliğe, feraha, inşiraha muhtaç oldukları bir zaman diliminde Rabbimizin ikram ettiği yağmurlardan ilhamla isimlendirilmiş bir ay. Yani bu ay tıpkı yazın sıcaklıklarında kavrulan bir insana indirilmiş bereket yağmurları gibi, rahmet yağmurları gibi müminlerin gönüllerini inşiraha kavuşturacak, müminlerin gönüllerini felaha kavuşturacak, müminleri serinletecek, müminlerin gönüllerini teskin edecek, takviye edecek bir ay olduğu için bu ay Ramazan ayı olarak isimlendirilmiş. Yine bu ayda şöyle bir şeyi de hatırlatmakta fayda var. Dikkat çekmiştir. Kadir suresinde inna enzelnahu fi leyletil kadr diyen Rabbimiz, Duhan suresinde biz onu şerefli bir gecede indirdik diyen Rabbimiz, tabiri caizse bu şerefli gecenin ne olduğunu detaylarıyla bize aktarmış değildi. Ta ki Bakara suresinin 185. ayetinde Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an dedi. Yani bu ay öyle bir ay ki Kur'an kendisinde indirildi. Kadir suresinde gördüğümüz, Duhan suresinde gördüğümüz Kur'an'ın indirilişinin gecesinin, Kur'an'ın son kez bir lafız olarak Allah'ın vahyinin son kez insanlıkla buluşmasının kıymetini ifade etmek için Rabbimiz bu ayın şerefli bir ay olduğunu, kıymetli bir ay olduğunu bizlere hatırlattı. Bu ay çok önemli. Çünkü bu ay insanlığa ferahlık olarak indirilmiş, tenzil edilmiş vahyin son kez insanlıkla buluştuğu ay. Bu ay Rabbimizin bizimle son kez konuştuğu ay. Hani Muhammed İkbal babasından bir hatıra nakleder. Der ki, babam bana gençken şöyle bir nasihatte bulunmuştu. Evladım, sen Kur'an'ı okurken sana indiriliyormuşçasına oku demişti ve ben o günden sonra Kur'an bana indirilmiş gibi okudum demişti.
Ramazan bize indirilmişçesine Kur'an'ın her birimize özel olarak gönderilmiş özel bir mesaj gibi değerlendirmemiz gereken hakikaten serinletici, bizi rahmet mevsimine, rahmet iklimine sokan kıymetli bir ay. Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar, Rabbimiz bize kişisel hayatımızda farklı vesilelerle birçok hidayet kanalına, hidayete sevk edecek, yolumuzu bulmamıza yardımcı olacak birçok göstergeyle, birçok işaretle bize yardımcı olabilir. Ama insanlık tarihinin son tarihe müdahalesi, Allah'ın insanlığa son ikramı olan Kur'an, Ramazan ayında inmeye başlamıştır. Dolayısıyla bir adım kendimizi toplumdan geri çekerek, hayattan geri çekerek vahyin inzaline yoğunlaştığımızda karşımıza çıkan tablo gerçekten Kur'an'ın indirilişinin bizzat kendisinin bu ayda olmuş olması hasebiyle Ramazan'ın çok ama çok özel bir şey olduğu bilgisidir. Yine her birinizin hatırlayacağı üzere Kur'an her ne kadar biz bugün bir kitabı açıp okuyor gibi olsak da, her ne kadar biz Kur'an'ı bir kitap gibi görsek de aslında Kur'an bir kitap değildir, bir hitaptır ve bir beyandır. Dolayısıyla aslında biz alemlerin Rabbi ile konuşma havasına, alemlerin Rabbinin bize yolladığı mesajı anlama havasına girmemiz hasebiyle Ramazan gerçekten önemlidir. Bu sebeple Allah'ın bize söylediklerini işitmeye yönelik bir hazırlık gerekmektedir. Ve Ramazan işte bu hazırlık mevsiminin zirvesidir. Sevgili dostlar, çokça aktarılan, çokça verilen bir örnektir. Yine hatırlamakta fayda var. Çok sevdiğimiz, önemsediğimiz birisinden mektup geldiğinde, bize bir mesaj geldiğinde, e-mail geldiğinde yeni zamanın diliyle söyleyecek olursak önemseriz, hemen bakarız, mesaja cevap vermeye çalışırız. Bu mesaj sevdiğimiz birinin ötesinde bir devlet büyüğünden, çok uzak bir yerden, çok yüce bir makamdan geldiğinde bu dikkatimiz daha da artar. Kur'an'ı alemlerin Rabbinin bize gönderdiği bir mesaj olarak, bir mektup olarak, bir e-mail gibi değerlendirdiğimizde galiba daha bir ehemmiyetle biz ayetlere, Kur'an'a yani Rabbimizin kitabına yönelmek durumundayız sevgili kardeşler.
Biz her Ramazan'ı Kur'an'ın bize indirildiği bir ay gibi görürsek ve Ramazan'ın hilalini böyle gözlemeye gayret edersek, o zaman hayatı ve Ramazan'ı şöyle tesmiye edebiliriz. Hilali gözetlemek, gökyüzüne bakarak hayatımızı temaşa etmektir diyebiliriz. Zira Ramazan'ın gelişini biz ancak hilalin gelişiyle anlarız. Dolayısıyla aslında biz bakışlarımızı gökyüzüne çeviririz. Biz bu bakışlarımızı gökyüzüne çevirerek aynı zamanda kendi hayatımızı da temaşa etmiş oluruz. Bu sebeple bu ay Kur'an'la gerçek bir ilişki kurma ayıdır. Yine bu sebeple bu ay Allah'ın bize göndermiş olduğu en son mesaj münasebetiyle Allah'la gerçek bir ilişki kurma ayıdır. İnsanın varlığı alemlerin Rabbi ile ilişki kurmada, insanın bedeni hakikatle ilişki kurmada bazen bir perdeye, bir maniaya dönüşebilir. Ramazan haddi zatında Allah'ın bize indirdiği bu şerefli kitabın ki içinde eğriyle doğruyu birbirinden ayırt eden bir Furkan'ın bulunduğu, Huden linnas diye Rabbimizin beyan ettiği hidayetin bulunduğu ve bütün insanlık için hidayetin bulunduğu bir kitaptır. Hal böyle olunca biz bu kitaba bu gözle yaklaştığımızda, Ramazan'ı göğe bakarak hayatı temaşa etme olarak algıladığımızda ve kendi bedenimizi hakikatle aramızda bir perdeye dönüşmüş, bir maniaya dönüşmüş bir şeymiş gibi, bir perdeymiş gibi değerlendirdiğimizde galiba bu perdenin aralanması, hakikatin temaşası ve bu yüce mesajın bize inzaline teşekkür ancak bu perdenin aralanmasıyla mümkündür. Her şeyin şükrü kendi cinsindendir diye meşhur bir söz var. Bu sebeple Rabbimizin bize inzali olan, bizi karanlıklardan aydınlığa çıkaracak olan ilahi hitaba insanlığın şükrü ancak ve ancak bizim ruhumuzu arındıracak, bedensel zevklerden vazgeçerek insanın hayatını devam ettirecek, hayatiyetini, asli hayatiyetini, asli fonksiyonlarını devam ettiren bütün eylemlerden kendini uzak tutarak gerçekleştireceği bir aydır. Bu sebeple biz oruçla aslında Kur'an'ın bize indirilişini kutlarız. Bu sebeple Biz bedensel hazlardan vazgeçerek Allah'ın mesajını dinlemeye, Allah'ın mesajını anlamaya, Allah'ın mesajıyla muhatap olmaya ruhumuzu her dem, her Ramazan yeniden bir daha hazır hale getirmeye gayret ederiz sevgili kardeşlerim. Tabii ki bu ay sadece Kur'an'ın sesiyle bağ kurma ayı değildir. Aslında bu ay Kur'an'ın tüm anlamıyla, Kur'an'ın bütün katmanlarıyla daha yakından tanıma, daha yakından hayatın merkezine yerleşmesi olarak okunması gereken bir aydır. Dolayısıyla biz Ramazan ayını aslında Kur'an ayı olarak da isimlendirebiliriz. İmam Malik Rahimahullah Ramazan ayı geldiğinde yaptığı dersleri bir kenara bırakır, okuduğu kitapları bir kenara bırakır, tamamen Kur'an ile hemhal olurdu. Dolayısıyla bizler Ramazan ayında bütün meşgalelerimizi minimize etmeli, bütün ilmi ilgilerimizi hafife almalı, asıl odağımızı Allah'ın hitabına, Allah'ın beyanına yöneltmeli ve Kur'an'ı daha iyi anlamak, Kur'an'ı hayat kitabımızı, hayatımızın rehberini, hayatın yeniden odak noktası haline getirmek için büyük bir çaba içerisine girmemiz gerekir diyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.